Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tahsin. Bugün sizlerle beraber başlıktan da gördüğünüz üzere arkadaşlar kumbara yapacağız. Gerekli malzemeler: iki tane karton veya plastik bardak, bıçak veya maket bıçağı. Bu arada kullanırken birbirinizden yardım alın. Ben ama almayacağım. Bant arkadaşlar ve birkaç tane bu bozuk T L işte adını unuttum. Madi, maden para mıydı? Bozuk para, aynen bozuk para. Arkadaşlar o zaman çok uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk başta bir tane karton bardağımızı alıyoruz arkadaşlar. Böyle burasına deliyoruz. Ben hemen delip geliyorum. Arkadaşlar deldim. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey çok basit. Bunları arkadaşlar üst üste geçirip e, arkadaşlar bantlıyoruz. Biraz bantlamak zor olabilir. Bu arada arkadaşlar e, bura, o üstünü keserken söylemeyi unutmuşum. Maket bıçak veya e, normal bıçakla kesiyoruz. Arkadaşlar makasla da böyle ortadan ayırabilirsiniz. O üç işte nasıl diyeyim, o dikdörtgen çıkacak orada arkadaşlar. Ona ya elinizle ya da makasla çıkarabilirsiniz. Ben hemen bu arada şeyleri bantlayıp geliyorum. Bu kartonları üst üste diz. Arkadaşlar ben bu videoda birkaç şeyleri yanlış söylemiş olabilirim veya nasıl söyleyeceğimi unutmuş olabilirim arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın, özür dilerim. Şimdi arkadaşlar buraya arkadaşlar isterseniz kağıtta e, isminizi neyse sonra sabır kumbarası veya sabır bankası falan yazabilirsiniz. Bu arada bitti arkadaşlar. Böyle. Şimdi paralarımızı atabiliriz. Arkadaşlar bence çok güzel oldu. Gerçeklere de benziyor biraz. Ama o kadar da benzemiyor ya. Aslında hiç benzemiyor. Arkadaşlar kumbara bence çok güzel, kullanışlı. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer ben, videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.